Hakan abi iyi oynadı balıkla be. Kaç defa vurdu. Hakan abi. Kaldırdın baya. Kaldırdın değil mi? Tamam iyi. Trunks. Trunk 400.
Bir.
Shimano 401.
Sol kol.
Sol.
Gene Game Time şey.
Game Type J değil mi abi?
20 gram.
Aynen. Çok rüzgar var ama. Maşallah. Çıkma yukarı çıkma, hiç gerek yok.
Kamışın ucunu demire vuruyor.
Gel arkaya istersen çok zorlanıyorsan.
O yüzden dedim.
Yo yo, vurma tasma, vurma.
Kızma değil.
Vurma tasma. Zaten salmıştır o hayvan kendini.
Salmadı canım. Hala kapalı.
Salmadı mı daha?
Hala kapalı. Gene. Omuz yok.
Sen seviyorsun bu balığı. Bu balık da seni seviyor Allah'ın izniyle.
Alıştık biz.
Geleyim mi yardıma ben?
Sadece sudan çıkarmak için belki ama yok, hiç bozma. Şeyini bozma. Ben alırım.
Yo yo, kamışı arkaya takıveririm ya.
Tamam o zaman gel. Geldi.
Lanyos. Çekiyor. Getir abi bu tarafa. Of of of. Of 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 diyoruz be. Hakan abi kameradasın. Alıyorum. Muhteşem balık. Muhteşem balık. Hakan Reis bir göster şöyle. Adam adam adam. Haydi abi bize rast gelsin. Devam ki.
Devam
Ne dedim?
Bir takım vallahi atmadın abi ya.
Sen almadan ben atmayacağım. Hadi.
Ben de bugün Twin Power SV 5000 Game Type Max 300. İpimiz Kairiki 0.23. Aynı 250 gram melek gözü. Güzel av oluyor Hakan abi yine.
Evet.
Biz bu balığı sevdik. Balık da bizi sevdi.
O da bizi sevdi. <laughs> Karşı teknede şu an görebiliyorsunuz kadrajda.
Uğur kaçırdı şimdi.
Tintin Fishing var.
Aynen.
Uğur Atan. O bir tane kaçırdı şimdi arkadaşlar. Balıklar bayağı kurnaz yani, öyle düşündüğünüz gibi değil. Gelip hemen yemi alıyor, işte yakalanıyor gibi düşünmeyin.
Kaç kere vurdu Hakan abi? Hakan abi kaç kere vurdu?
Çok ısrar etti. Çok ısrar etti.
Ki ilk tasmamda kaçırdım yani bir tane.
Aynen. Kaçırdın, evet.
Kalan parçanın peşine düşüyor vatandaş. Evet arkadaşlar, şöyle göstermeye çalışacağım. O maşallah. Evet.
Hoppa!
Evet. Hoş geldin.
Şöyle Hakan abi.
Çok güzel. Çok güzelsin be.
Bak Hakan abi, bu balığa tasma attım. Çevir abi, balığı tut. İlk tasmamda balık darbeyi almış ama ona rağmen bırakmamış.
Evet.
Fark ettiniz mi?
Şu alt tarafında kanama var zaten.
Bak.
Ve üçlü kanca tamamen balığın ağzında arkadaşlar.
Ama ilk önce tasmayı attığımda balığı yırtmışız bak.
Şuradan darbe yemiş bakın.
Ama yine de devam etmiş, ısrar etmiş.
Gördünüz mü? Bu kadar da avcı bir hayvan.
Arkadaşlar bu avı yapmaya devam edeceğiz. Sizlere daha güzel avlar çıkartmaya çalışıyoruz. Hadi rast gelsin hepinize.
Haydi devam ki. Evet.
Aldık.
Biraz önce benim yüzümden kaçırdı. <laughs> Şimdi aldı ikinci balığını. Evet. Alıyor, benimkini de alıyor şu anda arkadaşlar. Kötü şeyler oluyor aşağıda. Sıkıntı değil. Ben tasmayı atar bekletirim onu.
Ben olabildiğince hızlı çıkartmaya çalışıyorum.
Tamam sıkıntı yok. Acele etme. Balığını çıkar yavaş yavaş.
Güzel balık. Yine aynı balık. Granyoz abi yine. Kırmızı değil.
Nasip.
Bayağı bir yanladı. Bak düz sarıyorum, gördün mü? Aynı boy.
Evet. Evet.
Aldık.
Maşallah.
Güzel balık abi. Çok güzel.
Çok güzelsin be. Tebrikler. Devam ki.
Ver abi. Şöyle güzel bir balık. Şöyle 3 tane de yatan var.
Kısa bir dipnot düşeyim.
Evet.
İkili 1-0 iğne ile sülünez indirerek kırmızı deniyorum şu anda.
Evet.
Eğer çıkarsa alabilirsek onu da paylaşacağız. Güzel kırmızı geliyor sülünez arkadaşlar.
Aynen.
80-90 metre derinliklerde iri yani elden daha büyük.
Tonga baştan da yani bir 400-500 gram, yarım kiloya yakın tonga başlar.
Aynen, evet. Evet. Olursa paylaşacağız onu da sizinle.
Aynen.
Olta suda olan herkese rast gelsin.
Rast gelsin. Hadi bakalım abi. Hakan Reis yapıştırdı arkadaşlar. Yine Granyöz'deyiz. Yine devam ki dedik. Buradan da YouTube çekimi yapıyoruz. Hakan abinin her zamanki gibi telefonları susmuyor.
Her zamanki gibi telefonum çalıyor. Aşırı kafa atıyor bu.
Tamam olsun. Vallahi benim takımı aşağıya yatırdım abi. Alırsa yapacak bir şey yok.
Geldi.
Güzel balık. Az mı kaldı abi?
Geldi. Hı.
Hadi bakalım. Aldı bu da. Bu da aldı Hakan abi.
Devam et. Bırak şey canlı yayını. Balığını al.
Yo yo dur. Bıraktı.
Abi balığını al sen.
Bıraktı ama herhalde. Bir dakika.
Bırakmadı ucunda.
Sen onu çıkart. Beyler benim takım da aldı.
Çıkardım ben. Yardım et.
Arkadaşlar çok pardon ben kaçırdım. Hakan abi çıkardın mı?
Şurada yanında.
Nerede? Evet dostlar. Balık burada. Bugün yine çok muhteşem bir av yapıyoruz. Ne diyorsun Hakan abi?
Evet, gene süper bir gün oluyor. İşte arada yanış takıyoruz, karides takıyoruz. Arkadaşlar öyle nitelendiriyor.
Hayır.
<laughs> Öyle değil.
Canlı istavrit, canlı kolyoz.
Canlı kolyoz ya da canlı istavrit takıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Aynı anda bana da vuruş yaptı ama videodaydık, alamadık.
Evet.
Güzel av oluyor.
4 balık oldu gene.
5.
5 mi oldu? 5 oldu.
5 oldu abi.
Aynen. Süper.
Artık bırakıyoruz.
Tamamdır.
Evet dostlar, bir avın daha sonuna geldik. Bugün granyoz avındaydık Hakan abiyle. Daha önce de gelmiştik bu ava. Bu aralar bu granyoz yakalamasını çok beğendik, çok hoşlandık. Kuzuları bulamıyoruz malum. Daha doğrusu deniz fırsat vermiyor. Çok fazla böyle meraya bakamıyoruz. Böyle kısa kısa avlar yapmak zorunda kalıyoruz. Ondan dolayı da granyoz akşam suyunda güzel verim verdiği için de granyoz'a geliyoruz.
Aynen.
Takım bilgisi olarak klasik yine ikili takım kullanıyoruz. Tek iğne sabit 1 6-0 ya da 5-0 BKK. 2-0 üçlü iğne kullanıyoruz. O da BKK. Yaklaşık aralarında 2 parmak 3 parmak bir boşluk bırakıyoruz. Melek gözü 250 gram kullanıyoruz. Bugün ben takım olarak Game Type Max 250 kullandım. Shimano'nun. Twin Power 5000 SV kullandım.
Evet.
K2'de 23 0.23 ip. Liderimiz de Seguar kullandık.
Bu avda Seguar 0.74 milim kullandık.
0.74 milim kullandık. Güzel verim verdi bize. Artık avımızı sonlandırıyoruz. İki kelam da Hakan abi yapsın.
Ben de aynen Yusuf'un dediği gibi bu av aslında hoşumuza gitti. Hem av stili, hem av zamanı, av vakti, hem de balığın vermiş olduğu aksiyon hoşumuza gitti doğrusu. Lezzet konusunu zaten tartışmıyorum. Granyoz, muskar, sarı ağız diye bilinen, yani kaya levreği diye konuşulan, Hatay tarafında, Mersin tarafında Halili diye adlandırılan balık.
Aynen. Halili, Kaya Levreği.
Lezzeti dediğim gibi hiç tartışmıyorum. Mükemmel bir balık. Biz genelde bu işten balığı tutarken ticari amaçla tutmuyoruz. Evimizde çocuklarımız yesin diye tutuyoruz. O yüzden Yusuf'un da dediği gibi bayağı bir hoşumuza gitti bu stil.
Aynen.
Bugün ben de takım olarak Game Type 2 maksimum 250 gram J kullandım. Ama benimki tek ipli. Yani çıkrık modellere uygun olan bir kamış. Makinede Trunks 401 sol kol.
Makine Trunks.
İp gene Kairiki 0.21. Benim Leader'da Oşea 60 libre ama canlı takımla hazırladığım şeyse florokarbon değil arkadaşlar, florokarbon takıntısından kurtulalım. Monofilament misinalar da canlı takım hazırlamada iş yapıyor. Asso'nun 80 milimini kullandım.
Evet.
Gayet de verimli oldu bugün. Güzel oldu. Gene deniz havamızı aldık. Öyle söyleyeyim.
Aynen öyle.
Sevdiğimiz havayla buluştuk. Şimdi artık ufaktan toplanıyoruz.
Güzel abi.
Günü bitiriyoruz.
Çıkacağız.
Evimize döneceğiz çocuklarımızın yanına. Bu arada biraz önce Yusuf'un da söylediği gibi bu seferlik, hani ben her zaman söylüyorum da bu seferlik sizden like ve beğeni istiyoruz.
Bir de videoyu paylaşırsanız seviniriz.
Kesinlikle. Oltası suda olan herkese rast gelsin. İnşallah bir gün hep beraber av yapmak, böyle teker teker tabii, hep birlikte 300-500 kişi av yapamayacağımız için inşallah böyle nasip olur teker teker av yapmak. Genelde sahillerde karşılaşıyoruz arkadaşlarımızla.
Aynen.
Lütfen bizi gördüğünüzde çekinmeyin. Ne konuda yardımımız dokunabilecekse söyleyin.
Tabii tabii.
Ona istinaden hani elimizden ne geliyorsa yaparız sizler için.
Aynen. Ben her zamanki gibi balık güvertenizden, vicdan kalbinizden eksik olmasın. Görüşmek üzere.